bir Ekim iki bin yirmi dört tarihinde M H P Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin Meclis Genel Kurulu'nda başlattığı veyahut da aleniyet kazandığı süreçte bu hafta önemli bir kritik eşiği açtı, açtığımız gözüküyor. Devletimizin daha önce on iki ya da on üç kez denediği, dünyada, Güney Afrika'da, Avrupa'da, Asya'da defalarca denenmiş ve önemli sonuçlar alınmış bu metodolojinin bu kez başarılı olmasını diliyoruz. Ben notlarıma şöyle bir baktım, arkadaşlarımdan da rica ettim. Bu süreç boyunca Sayın Bahçeli on bir ayrı konuşmasında tam beş sayfa yer tutacak kadar demokratikleşme, siyaset alanının genişleşmesi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin nasıl önemli bir zemin olduğuna değinmiş. Sayın Cumhurbaşkanı da sekiz ayrı konuşmasında tam üç kez demokratikleşme, reform ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dikkat çekmiş. En son Büyük Kongre'de ekonomik dönüşüm, yeşil dijital dönüşüm, sosyal politikalar, yargı ve temel haklar, siyasi ve idari düzenlemeler diye beş reform paketinden bahsedilmiş. Sayın Başkanım, AK Partili arkadaşlara sesleniyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu kadar önemli bir yerse ki öyle, ne zaman devreye almayı düşünüyorsunuz? Meclisimizi bu gelişmeler hakkında ne zaman bilgilendirmeyi düşünüyorsunuz? Bahsedilen genişlemeler, siyasal reformlar, önemli adımları ne zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşımayı düşünüyorsunuz? Bu konuda milletimizin gözünün önünde şeffaf, çoğulcu, demokratik tartışmaları ne zaman yapacağız?